Yapacağız. Videodan sonra.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nus Brawl oynuyoruz, yani hileli Brawl Stars. Bunda eğer mega kutudan veya star hediyesinden, yani şunlardan karakter çıkarsa kuzenim ve kardeşim bana ceza veriyor. Herkes sesini çıkarsın oğlum. Gittiniz mi?
Evet. Ne seçeyim şimdi?
Ne seçersen seç işte. Zeynep biraz bağırsan iyi olur. Çünkü ses gelmeyebilir. O zaman başlıyorum. Süper. Ha, Süper Ender. Allah, bunu almayacaktık. Bu içinde yoktu destansı. Kostümde de arkadaşlar
Biz de yapak mı?
küçük cezalar veriyorlar. Evet, siz de yapın. Size de karakter çıkarsa ben ceza veriyorum.
Ay yanlışlıkla mega kutuya dokundum. Bana karakter çıkmadı.
Mega kutu da açabilirsin.
Okey.
Evet arkadaşlar, çıkmıyor, güzel.
Penny çıktı.
Aa, bekle. Bakayım. Arkadaşlar bakalım. Evet. Şimdi Zeynep'e bir tane ceza veriyoruz. Ne verelim? Sende bazı ışık yılı var mı?
Var.
O zaman onu almayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Bekle, bak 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 bak. Kendine diyor, Brawl Stars'ın en kötü karakterlerinden 5 tane al. Arkadaşlar kötü bir şey çünkü almayacaktı kesinlikle.
Hiç komik değil.
Almayacaktı. Yani bu güzel oldu.
Angelo. Çok fena, iğrenç.
Angelo mu?
Evet ya, çok kötü.
Hangi bakayım? Hangisi Angelo'ydu lan? He, o Angelo. Kötü Angelo. Bak eğer kötü bir karakter almazsan, iyi bir karakter alırsan var ya, yine ceza alırsın.
Ya param bitiyor ya. Jesse, Jackie kötü.
Jesse, Jackie kötü. Jesse.
Asa sen de o sırada bunlardan açacaksın. Ya bunlardan açacaksın. Asaf. Elini çek.
Piper kötü.
Ya bunlardan açacaksın. Ya da bunlardan açacaksın.
Piper kötü.
Evet arkadaşlar, cezamızı verdik. Şimdi biz de devam edelim. Siz de sıkılmayın. Evet, Ender. Lan ama onları değil, onları değil.
Sen dedin ya.
Bunları alacaksın sadece.
Hı. Bunların hiç
<gasps> Arkadaşlar destansı. Bir dakika, çıkmaz inşallah bir şey. Arkadaşlar Zeynep efsanevi çıkmış.
Açtı ve karakter mi? Kostüm. O yüzden küçük ceza veriyoruz. Ne yapsın? Sen de hani şu M-Ple var ya. Onu al ya.
Aldım ya.
Ne zaman aldın? Sen o zaman 10 tane star hediyesi aç.
Tamam, kolay.
Cezamızı verdik. Hemen geçelim bize. Şöyle aç ve devam. Bu arada 10 aboneye yaklaşıyoruz. Arkadaşlar hayır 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 hayır. Bana da gizemli çıktı. Zeynep'e de kostüm. Az kardeşim hala bir şey çıkmadı. <gasps> Mücevherle kurtuldum. Ne çıkmış ha? Kostüm.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Kostüm
Bu yapımcı kız ayrımcılık yapıyor.
tekrar star hediyesi aç 10 tane. <gasps>
Ya öf!
Ha tamam, Cordelius çıktı sandım arkadaşlar. Kostümü çıkmış.
Vallahi ben hiç çıkmam. Çık.
Abi 10 tane star hediyesi aç.
10 tane.
Bak şuradaki.
Bak.
Arkadaşlar bir dakika şey kardeşime gösteriyorum yerine.
Tamam.
Bunlardan 10 tane aç.
Bunlar.
Evet. Şimdi biz devam edelim arkadaşlar.
İnşallah karakter çıkmaz.
Biz hala bir şey çıkmadı.
İnşallah karakter çıkmaz.
Arkadaşlar bu arada eğer bu star hediye...
Destan. Ama yine de kurtuldum.
<gasps> Karakter!
Ben vereceğim sen ceza. Hadi bakayım.
Destansıdan karakter çıktı.
Söyleyeyim mi ben sana?
Ha ikiniz beraber şey alacaksınız.
Şimdi ne yapacağım söyleyeyim ben.
Bak eğer inanmazsanız videodan izleyeceksiniz, tamam mı?
Dünyanın en kötü karakterleri, dünyanın en kötü karakterleri var ya hani.
He.
Abi yaptım, hiçbir şey çıkmadı.
6 tane al.
Ay öyle bir şey yapamaz. Karakter çıkarsa.
Bir tane daha.
Ceza işte.
Yani küçük bir şey söylemen lazım.
1, 2,
Mesela 10 tane star
3,
10 tane star istiyor işte.
hediyesi aç.
4, 5, 6,
Tamam. Sen 20 tane açıyorsun şu an.
Omega kutu.
6.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkmaz sana.
Abi karakter çıktı.
Yalvarıyorum.
Abi karakter çıktı.
Çıkmadı.
Abi karakter çıkmadı tabii ki.
Çıkma. Çıkma.
6, 7, 8.
Arkadaşlar 8 bit çıktı şu anda, Zeynep'te göremiyorsunuz ama. Bir de Miko çıktı. Bize bir şey çıktı mı? Bize pek bir şey çıkmadı.
Baba.
Zeynep cezanı söylerim. Bu sefer küçük söyleyeceğim. Savaş kutusu aç. Arkadaşlar küçük ya. Ama sonra var ya onların arkadaşlar.
Abi iki tane yaptım ya, yeter. İki tane yaptım.
Tamam devam edebilirsin. Zaten açacaksın.
Abi mega kutu açabilir miyim?
Aç ama açarsa karakter çıkarsa ceza var.
O zaman açmayacağım.
<laughs> Hemen nasıl kaçıyor cezadan.
Ama kutusundan açmayacak mıydık biz?
Omega kutusundan da açabilirsiniz.
Ya bu ne zaman bitecek ya?
Sakın. Sakın.
Arkadaşlar hala açıyoruz. Zeynep'e bir şey çıktı mı? Neyi açtı? Lan!
Hiçbir şey çıkmadı. Ne oldu?
Sihirli şövalye Barley çıktı.
Söyleyeyim mi?
Ama küçük küçük vereceğim çünkü kostüm.
Omega kutuyu iki kere aç.
Oha! Küçük dedik oğlum.
Hadi tamam. Acıdım bir tane bir tane. Hadi acıdım.
Arkadaşlar kesinlikle çok karakter çıkacak. Bende az karakter var.
Bir saniye.
Ama hayır, şey çıkar, kostüm çıkarsa ya savaş kutusu ya da büyük kutu açtıracaksın. Hangisi?
Savaş. Ya da büyük kutu. Omega kutu savaş.
Açtım. Tamam, ikisini de açacağım ya. İkisini de. Allah'ım inşallah bir şey çıkmaz. Yes arkadaşlar, bir şey çıkmadı.
Karakter çıkmadı. 9, 8, 7, 6.
Biz devam edelim şuradan. Neredeydik biz? Arkadaşlar biz bitirmek üzereyiz. Bitirsek.
Abi artık
Aa! Bizimkinin en sonunda efsane var arkadaşlar. Ne?
hala bitmiyor.
Ama o bitmez zaten.
Tamam.
Arkadaşlar biz parayla alamadığımız için, annelerimiz kızdığı için Nus Brawl oynuyoruz. Yoksa Brawl Stars oynayacaktık.
Tamam, çok iyi gidiyorum.
Yani o yüzden özür dilerim. İnşallah beğenirsiniz. <gasps> Karakter geldi, karakter.
Bana da geldi.
Yanlışlıkla kredi aldım. Sana ne çıktı?
No.
Mo çıkmış Zeynep'e. Bana da Colt çıktı. O zaman ikimizin cezasını da Asaf veriyor. Asaf ceza ver.
Ne?
Küçük ceza verecek.
Hayır, büyük ceza ver. Sana da büyük ceza verecek, bana da büyük ceza verecek. Çünkü ikimize de karakter çıktı. Asaf hadi söyle.
Evet.
Asaf bana küçük söyle çünkü şu anda önümde bir tane efsane var.
Hayır.
Onu açacağım ben.
Hayır.
Ben.
Hayır.
Lan ben açacağım. Asaf hadi söyle ama Zeynep'e büyük söylemen gerekiyor. Bana Ender çıktı. Zeynep'e büyük, bana küçük söyleyeceğim.
Sana küçük, buna büyük.
Evet.
Birazdan kendimi döveceğim.
Ne?
Zeynep'e 13 tane mega kutu.
Hayır, o kadar da abartma abi.
Evet. O kadar da değil.
Bak bir iki tane mega kutu açabilirsin diyebilirsin.
2 tane mega kutu açacağım.
Hele bir karakter çıksın, bu videoyu nasıl beğenmiyorum ben.
Asaf şimdi bana da söyle. Ya savaş kutusu ya büyük kutu diyeceğim.
Büyük kutu.
Bir tane mi iki tane mi?
Bir tane. Bir tane.
Aç. Ama ben iki tane açıyorum çünkü abim ben şey yaptım. Çünkü bana da karakter çıktı. Küçük verdim. Biraz.
Hadi bakayım. Durun orada.
Arkadaşlar efsanevi.
Bas, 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 bas.
Bas, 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 bas.
Ne çıktı?
Al işte Lola.
Lula.
Ben ceza vereceğim.
İkiniz birlik olup vereceğiniz.
Ceza verek mi?
Büyük ceza.
Büyük ceza vereceğiniz. Yok, orta ceza vereceğiniz.
Orta ceza işte.
Destansı orta. Ama bak efsanevi çıkarsa çok büyük.
Yani
Aslında bunu alsaydın çok büyük bir şey ceza verecektik. Yanlışlıkla.
Bozak, bazak ya yılan. Bazak ya.
Oha. O efsanevi karakter çıkarsa alabilirsin.
Alacaksın.
Alabiliriz.
O zaman 3 kere omega kutuyu aç.
Pahalı çünkü. Aba çok büyük bu. Orta dedik be. Mega kutu.
2 tamam hadi, 2 2.
Mega kutu açabilirsin sen.
2 tamam hadi. Mega kutudan 3 tane aç.
Mega kutu. Arkadaşlar ya.
Ya.
Bir şey çıkmadı birinden. 3 tane açacaktık.
Omega kutumu açıyorum.
Hayır ya. 2 de yazdı ya. 2 de arkadaşlar parladı Nita. Nita ve Darryl.
Doğru.
2 tane ceza vereceğiniz. Aa, dur bir dakika, bir tane daha vardı. Al 5. 5. Aa, bir şey çıkmadı. Aslında birini sen vereceksin, birini Zeynep verecek.
İki tane mega kutu.
Arkadaşlar bunlar bana dalga. 6 yazdı ya.
İki karakter çıktı. Zeynep'e.
Zeynep'e ayıcık Sam çıkmış.
Hayır.
Ben de 2 tane ceza alacağım.
Biriniz bastı buna. Sam çıkmıştı, biriniz bastı.
8 yazdı. Mega kutudan. Bir dakika dur. 3 de yazdı. Arkadaşlar ben bittim. Cezam 4'e yükseldi. 5'e yükseldi. Arkadaşlar o kadar şanslı gidiyorduk şimdi.
Ama abim alamıyor. Sen alıyorsun.
Şimdi bana 5 tane ceza vereceğiniz. 5.
Çok mu büyük?
Ha 5. Ya bir tane büyük vereceğiniz ya da
4 tane mega kutu.
Açacaksın.
Açacaksın.
hayır küçük vereceğiniz de Ender falan çıktı. Ender çıktı sürekli.
Tamam, 2 tane mega kutu.
Şaka. Bilmiyorum.
2 tane mega kutu.
O zaman ikisi 5'ini de şeyini ödemiş oluyorsun.
2 tane mega kutu açıyorsun değil mi?
Ama şu an 5'inin hepsini de ölüyorsun.
Ne? Ben mi?
Şu an 5 tane cezam bitti. Şaka şaka. Bir tane de hiper şarj açtım. Tamam 2 tane, 3 tane daha ceza vereceğim.
Kapanıyor, kapanıyor.
3 tane daha ceza vereceğiniz.
2 tane mega kutu.
Arkadaşlar taktılar bunlar mega kutuya ya.
<laughs> Ama başka bilmiyorum ki ben, o yüzden mega kutu.
7 yazdı. 7 7. Ya Zeynep bırak.
El Primo.
Ama sen ağlıyorsun.
Buzlu.
Sana.
Hayır güldüm, komik. Hop
Cezam gene 5 oldu. İstiyorsanız 3,
8 karakter çıkmadı.
istiyorsanız bir tane omega kutu açayım.
Aç.
Bütün cezalarım sıfır olur.
Aç.
Bütün cezalarım sıfır olur arkadaşlar. Olsun mu? O zaman 3 tane mega kutu aç, 5 tane mega kutu açıyorum. Tamam mı? Çünkü 5 ceza 5 mega kutu. 6 yazdı.
Ben şanslıyım. Şanslıyım ben.
Gel. Ama oynasana. Sen de varsın cezaların içinde. 5 tane daha yapacağız.
Hayır. Hayır ben sizi izliyorum hep. Canım sizi
Cezalarım kadar arkadaşlar şey yapıyoruz çünkü. Öyle diyor. Dedim.
Karakter çıkmadı.
Evet hadi 2 tane mega kutu. Yanlışlıkla hiper şarj açtım.
En büyüğünü açın.
Evet hadi çıkmadı.
Ayağımla basacağım.
Son mega kutu. Ve çıkmadı be.
Ayağımla basacağım bakayım şanslı mıyım?
Çıkmadı arkadaşlar, çıkmadı. Ama arkadaşlar şu anda o şeyleri bitirdiğimiz için buradan açmak zorundayız. Bir de bundan da açabiliriz. 10 tane star hediyesi.
Bu ne be? Bir yazdım.
Ben biraz büyük kutu açacağım. Ama mega kutu da açmamız gerekiyor. Bakın bunların içinde artık hiper şarj da dahil. Hiper şarj çıkarsa da.
Aga ben yanlış kutuya bastım.
Cezalarda bir de 11 seviye karakterini 11 seviye yap var. Asaf özür dilerim ama hiper şarj çıktı. Evet Asaf'a cezamızı veriyoruz. 2 tane mega kutu aç.
Buramı.
Evet.
Kaç yazdı?
Bak bunu açacağım.
10.
2 tane.
Şanslıyım.
Aha da çıktı çıktı çıktı.
Aman da çıktı çıktı çıktı.
Arkadaşlar Allah ben oynamayı unuttum. Ben buradan çekiyorum videoyu. Bir dakika arkadaşlar buradayım ben. Asaf'ın cezasını yapıyor şu anda. Ve Asaf bir tane daha ceza veriyorum.
Karakter çıktı.
Zeynep'e de belli çıktı. Asaf bir tane mega kutu aç.
Ama şanslıyım yine de.
Bir tane mega kutu aç. Bir tane mega kutu açtı ve Penny ve Darryl çıktı. Asaf. Ne alsın arkadaşlar? Bir dakika bir dakika. Karakter aldıralım artık, kötü ya. Asaf Hank al.
Hey. Artık.
Yine ceza vereceğim.
Kaldı iki. Kaldı.
Ay şaka şaka. Alma. Alma.
Bir yazdı.
Asaf. 5 tane büyük kutu aç. O değil, o değil.
Omega kutu yani.
Büyük kutu abim, büyük kutu.
Büyük kutu dedim.
Bu büyük kutu değil ki abim. Arkadaşlar şu omega kutu. Sen kaşındın abim. Sana basmasaydın.
Abi büyük kutu demiş.
Ama büyük kutu dedim abim. Omega kutu demedim ki.
He, ikincisine demiş.
Asaf basma. O değil. Ya çıkıyor neyse, iyidir lan. İyi çıkıyor çocuğu. Şöyle bundan 6 tane açıyorsun. Şimdi arkadaşlar biz de biraz mega kutu açalım.
Bir tane baba.
Buster bana Buster mı çıkmıştı? Ha evet doğru.
Al sana karakter çıkmıştı. Vermeyi unuttuk. Zeynep sen yok arkadaşlar küçük verelim.
Ya elim bastı, elim. Abi yanlış.
Ajan koltuğu al.
Abi yanlışlıkla elim bastı.
Ajan kol. Tamam. Ah 6 yazdı arkadaşlar. Evet karakter. Biz de bir tane omega.
Abi bir tane.
Asa kostüm al. Bir tane kostüm al.
Ne?
11 ya, 12 yazdı.
Bir tane kostüm.
Bir tane verecek karakter.
Tamam.
2 tane.
Ajan Colt mu?
Evet. Bu arada bana 2 tane karakter çıktı.
Gerçekçide de şey ceza yok.
Gerçekte ceza yok çünkü yüzümüzü göstermiyoruz. Zeynep. 10 tane star hediyesi aç. Kostümler de dahilli ya. Arkadaşlar söylemedim ha. <gasps> Hiper şarj açtım.
Tamam video bitsin. Hem YouTube kanalına abone olmayacağım hem de seni dövmeye geleceğim. Hazır ol. Hazır ol.
Hiper şarj açtım yanlışlıkla.
O zaman ceza vereceğim.
Asa 10 tane star hediyesi. Arkadaşlar gri çıktı. 10 tane daha aç. Hadi küçük verdim küçük. 10 tane daha aç.
Çıkma.
10 tane star hediyesi bunlardan.
Allah rızası için.
Asa tekrar tekrar. 10 tane daha aç. 30 tane açacak şimdi. Hayır yok.
Ben YouTube
20 tane açacaktın değil mi? Evet 20 oluyor.
ya.
Abi hangisi bu mu?
Hele bir çıksın ben bunu silerim ve sizin YouTube kanalınıza abone olmam.
O. Bir.
Biz ne yapalım?
Şu an bir.
Bir kere omega kutu açacağım.
Allah'ım lütfen bana
Bana ceza vermeyi unuttular arkadaşlar. Ne?
YouTube kanalına senin abone olmam.
Zeynep, birazdan kalkıyoruz.
Hayır. Hayır.
Birazdan kalkıyoruz, uzatma.
Arkadaşlar burayı bir keselim.
Ya.
Benim canımı sıkma.
Oynamaz.
Şu an arkadaşlar odamızda olmadığımız için ses çok geliyor.
Ay yanlışlıkla omega
Özür dilerim.
20 tane mi atacaktım?
Evet.
Tamam o zaman. Bu da 20.
Arkadaşlar ceza vermeyi unuttular.
Çıkma. Allah
Rosa çıktı.
İkimiz veriyorduk bu arada ceza, değil mi?
E sen de alıyorsun hep, ben ağlamıyorum.
Hayır, ben sadece şaşırıyorum.
Asaf.
Bak böyle yapıyorsun.
Ağlamak deyince gözyaşı akar.
Asaf. 10 kere 4680 altın.
Abi abartma. Yoksa senin YouTube kanalına abone olmam.
Ben de like atmam.
Abim özel değil ama o şey değil ki. Kötü değil ki.
Kötü.
Lan bunları alacağım. 10 tane sadece. Ama sınırsız tane elmasım var. Daha neresini istemiyorum be.
Çıkma, çıkma.
Ha tamam. Arkadaşlar çıkıyor gibi geldi de. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım.
Omega Koko.
Bir dakika. Biz şuradan açalım ya. Kredilerden. Şurayı bitirelim bence. Direkt burayı bitirelim arkadaşlar. Allah ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bir tane daha mega kutu aç.
Plus da varmış. Altın yolla. Neyse. <laughs>
Çıkma.
Bak şunu ver.
Çıkma.
Evet arkadaşlar, ilk karakter çıkıyor.
Plus. Heh, tamam aldım.
Ben aslında tabletini hiç kızmıyorum ama sen tabletini biliyorsun.
Çünkü yaramaz.
Hiç yaramaz benim tablet. Çok güzel.
Zeynep bana da Rico çıktı. Kredi her şeyi sarılıyor.
Abi hangisini alacağım? 10 tane.
Evet. Ondan alacağım. 1. 2, 3. Evet.
Sen say. Bir tane değil mi?
Zeynep.
Şu an bir.
Sen Asaf Zeynep'e ceza ver bir de bana. İstediğini verebilirsin. Şöyle biz de açalım o sırada.
Dur.
Asaf hadi söyle.
Bir.
Asaf hadi ceza söyle. Video
Cezanız ne biliyor musun? Bak. <laughs> Cezanız 2 tane mega kutu. <laughs>
ikimizin de mi?
Evet.
Açarız. Açarız. İyidir arkadaşlar. Bana zaten çıkmayabilir.
Ay mega kutu açtım yanlışlıkla.
Bir dakika mega kutu açalım bakalım. 6 yazdı.
Hehe.
Tik çıktı.
Bir.
Açtım.
Asaf bana bir tane daha ceza ver.
Tamam. Hadi.
Ceza ver.
Cezanız.
Benim.
Tamam. Cezan 3 tane mega kutu.
Abart abim ya.
<laughs> Şaka şaka. 3 tane star hediyesi.
3 tane star hediyesi mi? Neyse şunları da şey adım.
<laughs>
1. Çıkmayacak ki. 2. 3. Çıkmadı. Diğerlerini de açalım boşluklara.
Zaten bir şey çıkmayacak arkadaşlar. Aç aç aç. Bu arada uzun video olabilir.
Sonra
Özür dileriz. Uzun videosu özür dileriz. Çünkü uzun video. <laughs>
bende hiç karakter çıkmıyor.
Ah tamam. Bakalım kaç tane karakter. Allah. Yanlışlıkla şeyi açtık. Arkadaşlar en son 1 2 tane karakterim vardı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 karakter çıkmış. Allah'ım yarabbim. Hayır. Ha? Kardeşim efsanevi çıktı. Aç, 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 aç.
Aç. Aç. Aç.
Bir şey çıktı mı? Evet, hayır. Ne çıktı?
Burnumla basmadım.
Ne çıktı?
Elimle bastım.
Ne çıktı ne?
Altın.
Arkadaşlar <laughs> ben böyle şanslıyım.
<laughs> Şans. Ne oldu?
Zeynep açmaya devam et.
Tamam dur bir saniye. Ay.
Ceza yap. Bak cezadan kaçınıyorsun şu anda çünkü.
Tamam bir saniye. Ben sadece şey takayım.
Zeynep 10 saniyede bir şey açmazsan var ya. Açtı. Açtı tamam.
Max, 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 Max.
Karakter. Arkadaşlar Max çıktı Zeynep'e.
Çok az ceza. Minnacık ceza verecekler biliyorum.
Max çıktı Zeynep. 5 kere 4600 mine elmas al. Ay, elmas dedim pardon, elmas altın altın.
Oha!
Al.
Ben nereden alayım? Vallahi abone olmam.
Zeynep en sonunda bak.
Abone olmam.
Orada onun en sonunda çok kolay oğlum, sınırsız. Kostüm. Bak orada 4680 altından 5 tane al.
Zeynep. Ne?
Küçük verdim Zeynep. Alsa sen de 2 tane büyük kutu aç.
Bunlar bu arada bizim gerçek paralarımız da değildir,
Şundan. 2 tane.
Bir,
değil mi?
Zeynep. Elmas olduğunu görüyorsun ya.
bir,
Lan ne oluyor?
iki. Abi iki tane yaptım.
Arkadaşlar. Ha?
Yaptım iki tane.
Tamam.
Kolaymış.
Arkadaşlar. Kenji var mıydı bana?
Ya anne biraz ben kazanırım. Ya anne.
Kenji dedi. Vermedi. Nok karakteri vermedi. Evet ve
Ne çıktı?
burayı bitirdik.
Orada kostüm çıkmıştı farkındaysan.
Asaf'a ceza verdim. Kostüm.
Aa.
Aa evet. 2 tane kostüm çıktı. Asaf'a da karakter. Asaf'a orta vereceğim. Bana küçük vereceğim. 2 tane.
İlk önce Tamam şimdi sen bir tane 10 tane ne star hediyesi aç.
10 tane star hediyesi. 20 tane açayım değil mi? 2 tane ceza var çünkü.
Bir tane. Tamam 20 tane aç.
Asaf'a da ceza ver. Asaf'a orta vereceğim. 1.
Orta ceza verme. Ne?
Orta ceza vereceğim. Yani küçük değil. Orta.
Tamam da ne?
Mega kutu gibi.
Tabletini ver. İşim var, yürü.
Evet arkadaşlar. Beynimiz gidiyor.
Haftaya yine bize geliyorlar şey, biz cuma günü buraya geliyoruz. Gün var.
Evet. Aç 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 aç.
Tableti o zaman devam edeceğim.
Çişin var mı? Çişin var mı?
Son.
Emin misin? Bak yürüyeceğiz. Çişini yap çişini.
Hemen açalım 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 açalım. Çünkü arkadaşlar kapatacağız şimdi.
Hadi acele et, koş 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 koş.
Asaf videoyu kapatıyoruz.
Anne bir şeye geç kalmıyoruz ki.
Bekle.
Ama ikimiz de görüşürüz diyelim.
Mahir teyze de bizimle gelecek anne.
Ama ikimiz diyeceğiz zaten.
İkimiz diyelim, olmaz mı?
İkimiz diyeceğiz zaten.
O senin o boyunu yerim ben senin o boyunu boyunu.
Ve son büyük ihtimalle evet.
Gitme.
O zaman görüşürüz.
Rü, rü, rü.
Anne bunu